Ah merhaba, merhaba.
Merhaba çocuk.
Meltemciğim merhaba. Yani hayatımda bu kadar saçma bir düğün görmedim. 5 dakika daha kalsaydım bilemiyorum yani.
Sen niye bağırıyorsun?
Ha?
Niye bağırıyorsun?
Bağırıyor muyum?
Evet.
Ya özür dilerim Gönül. Ben seni o kolonun dibine oturtacaklarını bilsem oraya götürür müyüm? Özür dilerim hayatım.
Ay Meltem, bir ses sistemi vardı. İnan ki böyle beynimin içinde bateri çalıyor. Tın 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 çalıyor yani.
Doğru söylüyor. Hakikaten ses çok yüksekti.
Ses o kadar yüksekti ki kimseyi çağırmaya gerek yoktu. Herkes evinden güzelce müziği duyabilirdi. Mesela şu anda hala müziği duyabiliyorum. Bak geldi kulağıma müzik.
<laughs> Çok güzel espri. <laughs>
Espri değildi. Ay yine gitti. Gitti.
Çok çok özür dilerim hayatım.
Ne?
Çok özür dilerim.
Ne?
Ya, çok özür dilerim Gönül.
Ne diyor ya?
Gönül, ben de bir mutfağa gelsene.
Ne?
Mutfağa, mutfağa gel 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 gel. Gel. Gönül.
Efendim?
Oldu. Ben galiba hamileyim.
Ne?
Hamile, hamile.
Aa, Emine tebrik ederim.
Yahu o değil, ben. Ay, inanmıyorum Meltem.
İnanın, inanın.
Ya geciktim, hiç böyle olmazdı.
Test yaptırmadın mı? Ay dur, açıldı galiba.
Ya test yapamıyorum çünkü eczaneye gitmek istiyorum. Haluk peşimi bırakmıyor.
Ya bana söyleseydin ben getirirdim Meltem, eczaneye uğrardım.
Ne bileyim, siz düğündesiniz diye aramadım gelmezsiniz diye.
Hay Allah. E hadi gidip alalım Meltem.
Haluk peşimizi bırakmaz ki, bir şey değişmeyecek.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız, sabaha kadar bekleyeceğiz.
Ay nasıl bekleyeceğiz sabaha kadar ya?
E tabii meraktan öleceğiz.
Asıl ben öleceğim meraktan ama ne yapayım, adam bırakmıyor peşimi, gidemiyorum işte. Sabah şirkete gelirken alırım, yaparız şirkette.
Yine gitti kulağım. Meltem bir hastaneye gidelim, ben şu kulağımı göstereyim. Galiba patladı kulaklarım benim ya.
Yok ya, bir şey olmaz, merak etme. Daha önce bana da olmuştu. Geçer geçer.
İnşallah, inşallah Meltem. Çok mu bağırıyorum?
Ay şimdi bilmiyorum ne yapacağımı ama herhalde aldırırım yani. Doğuramam bu saatten sonra, ne çocuğu ya?
Meltem Hanım, tıp ilerledi deniyor. Bu hamilelik olayı telefonla falan öğrensek olmuyor mu?
Telefonla mı? Nasıl yani?
Mesaj atsak, hamileyim yaz, 34 34'e yolla, cevabı telefonla gelsin.
Alemsin Emine. Aa, Meltem yine gitti. Hiçbir şey duymuyorum. Duymuyorum.